E, o kadar hani satıyorsunuz tamam da hani bir tane de gelen misafirinize izletmek için sürekli elinizde bir kuş e, durdurmanız gerekmez mi?
Şu anda benim kuşlarımdan yani güzel para verip de isteyenler çok. Ben masamda bile, kendi masamda bile kaldırıyorum yani.
Peki, peki Tayfun abi en son böyle gerçekten güzel oynuyor dediğin kuşun ne zaman oynadı?
Vermiyorum.
Bakın bu kuşlar Almanya ve Hollanda'da gayet başarılı.
Burada e, Tuzluçayır'da gene e, oturuyordu, o da burada oturuyordu. Büyük iş adamıydı kendisi abimiz. Sağ olsun bizim abilerimiz var, yardımcı oldu. üç bin liraya bu kuşların anne babaya aldık.
Yıl?
Ya doksan sekiz ya iki bin yılı. Cebeci Aydın abinin mezatı vardı. Mezattan gittim bir tane bozduman dişi aldım. O zamanın parası beş liraya falan aldım.
Ha sen şu an Ünal abinin siyah incilerden besliyorsun şu an.
Aynen bir çift var, besliyoruz. Şimdi inkar edemem. Gördüğüm hiçbir şey inkar edemem. Kuş iki buçuk üç dakika fışkırdığını gördüm. Ben de öyle kuş olmadı. Kesinlikle olmadı.
yirmi metre nizami oynayan bir taklacı güvercine kokusu veriyor.
Fokus yirmi metre nizami oynayan.
Kokusu veriyor. Nizami oynayacak, sallamayacak hiçbir tarafını. Mazata tutuyorlar ya, yüz metre oynuyor elli tane yapıyor diyorlar ya. Ben yüz metre istemiyorum. yirmi metre nizami adam akıllı oynatsınlar, altındaki fokusu veriyor.
Fokusu veriyorum. Kaç model araba?
Altındaki arabanın anahtarını anahtarını vereceğim.
Ver emaneten bende dursun abi.
Al sen de al abi, sen de dursun.
<laughs> otuz beşte yirmi beş geçerliyi sayıyor musun abi?
<laughs>
Mesela otuz beş seferde yirmi beş geçerliyi sayıyor musun?
Nasıl otuz beş? otuz beş metre.
Hayır, otuz beş sefer yapmış diyor.
Yok, otuz beş seferden
otuz beş sefer için yirmi tanesi geçerli diyor yani.
drone'la kuşun metraj ölçümünü yaptık. Yani bana mesela e, drone'la bunu ölçtükten sonra şey çok mümkün gelmiyor. yüz metreye bir kuşun çıkın bir kere gider.
Abi onu nasıl hesaplayacaksın?
Videonun altında açıklamalar kısmında bulunan telefon numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizden ricamız WhatsApp üzerinden yazarsanız yedi yirmi dört yazabilirsiniz. Biz de hevesle çıkıp Türkiye'nin farklı farklı yerlerinde içerik üretmek için hazırız abi.
Çok güzel konuşuyorum vallahi, helal olsun sana.
Abi seni bir tanıyabilir miyiz önce?
Ben Tayfun Duruduygu, bu işe gönül verenlerden biriyim. Camiada ismim zaten bilirler zaten. Çok tanınan bir insanım camiada zaten. Eşim dostum çok.
Sağ olsunlar, eksik olmasınlar.
Camiada herkes tanır beni. Yıllardır buna gönül veriyorum yani.
Şimdi gönül vermekten bahsettik, camiadan bahsettik. Videoya başlamadan önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Şimdi izleyicilerimiz diyor ki ya kuş uçum videosu çekmiyorsunuz, kuş uçum videosu çekmiyorsunuz. Biz de şunu söylüyoruz. Eğer hazırda kuşum var diyen varsa hazırda kuşum var. Çok güzel sefer yapıyor. elli metre gidiyor, otuz yirmi hiç fark etmez. Kuşum var diyen varsa Türkiye'nin neresinden olursa olsun bizi arasın. Biz Türkiye'nin her tarafına gidip uçan kuş çekmeye hazırız.
Söylüyorsun kardeş.
Bunu buradan dostlarımıza, sevgili izleyicilerimize söylemiş olalım ki şu da bizi üzüyor. YouTube kanalımızda o kadar kuş uçum videosu olmasına rağmen bu kuş uçum videolarının kuş uçmayan videolardan daha az rağbet görüyor olması bizi üzüyor. Kuşu uçuran da, uçurmayan da, mezatçısı da, yerde besleyeni de, köpekçisi de, güvercin camiası çok geniş bir camia. Biz bunu her anlamda değerlendirmek istediğimiz için, her daim de içerik üretmeye çalıştığımız için bir şekilde bir şeyler çekmemiz gerekiyor. Kimi zaman mezatçısını çekiyoruz. Kimi zaman adam diyor ki ya benim kuşum önemli değil, terslesin yere insin, ben onu severek besliyorum diyor. Adam elindekiyle mutlu olmuş.
Doğru. Doğru.
Onu da çekiyoruz.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Herkesin emeğine sağlık diyelim ve bu konuyu da böylece buradan izleyicilerimize belirtmiş olalım. Şimdi abi hemen hızlıca kümese geçelim mi? Şurada şimdi senin kaplamalı dediklerin soyların var abi senin.
Abi bunlar bozkirliler. Kaplama bozkirliler. Bunlar on altı on yedi sene falan oldu hemen hemen.
Bize geçeli kuşlar. Ben de yıllardan beri bu kuşları besliyorum. Yani içlerinde çok yaşlı dedelerim, ebeleri var. Kuşların dışına kuş sokmadım. Hep aynı kuşları besliyorum. Bu kuşlardan ben memnunum. Eşime, dostuma, yani Türkiye'yi bırak şimdi artık dünyanın öbür tarafına veriyoruz. Almanya'ya falan, yurt dışına da verdim yani şu anda.
Ne güzel.
Uçuruyorlar. Güzel de performans sergiliyor kuşlarımız.
Peki verdiğin yerlerden, sahiplendirdiğin yerlerden performans bazında en önde gelen özelliği nedir bunların?
Abi metraj, metraj, atış.
Metraj ve atış. O zaman
Aynen. Ee, kuşlarım çok uzaktan atıyor.
çok takla sayısı yok o zaman.
Heh. E, takla sayısı var, olmaz olur mu? Uzaktan atıyor.
Kaç mesela, kaç gidiyor abi?
Abi ilk yeni başladıkları zaman on dört on beş takla. Eke dönemine kanat değiştirdiği zaman da oynadıkları takla sayısı da yedi takla, sekiz takla.
yedi sekiz taklada on dört on beş sefer yapıyor.
Yani
Metraj nedir abi mesafe?
metraj elli metre ile, tamam mı, yetmiş metre arası oynuyor. Yani bunu otuz metre oynadığı da var ama en kısası otuz metre.
elli ile yetmiş arası. elli ile yetmiş ciddi rakamlar bence.
Ciddi rakamlar zaten oynuyor. Şu an Facebook'umda falan bakabilirler. Şu anda yok hazır kuşum. Yalan söylemeyeyim. Demin siz geldiğinizde zaten havada uçuyordu. Yavrular uçuyordu. Yeni başlayan yavrular.
Evet, yavruları başlatıyorsun şimdi.
Yani.
Onu da onu da sorayım.
Ha, ben sizi gene davet edeceğim.
Şu anda uçan kuşumuz var mı abi? Bugün kuş atacak mıyız?
Yok abi, atamayız. At, attıklarımız yavru yok yani elimizde. Yani bunu gizlememizin bir anlamı yok. Olanları zaten yurt dışına verdim. Kapımda uçurduklarımı zaten yakın zamanda paylaştığım kuşlar vardı Facebook'umda. Onları da sahiplendirdim yani. Ama yakın zamanda şu an kuşlar kanat diziyor. Kuşlarımdan gene uçurmaya başlayacağım. Hiçbir yere vermeyeceğim. Özellikle seni çekim yapmak için çağıracağım kuşlara.
Her zaman hazırız abi.
Yani her zaman.
Peki şey diyeceğim, hiç şeyi düşündünüz mü abi? Yani bu genel olarak mezat yapan abilerimiz için, bu işin sahiplendirmesini e, bir gelir olarak sağlayan abilerimiz için diyorlar ki ya e, o kadar hani satıyorsunuz tamam da hani bir tane de gelen misafirinize izletmek için sürekli elinizde bir kuş e, durdurmanız gerekmez mi diyorlar. Sence de doğru mu?
Doğru. Doğru abi, doğru. O, o çok doğru. Çok doğru. Çok doğru. O konuda çok haklılar yani. Bunu konuşan haklı konuşmuş. Kardeşim ben sana şöyle göstereyim.
Ama
Bak şöyle göstereyim. Yetişmedi. Yetişseydi bunu atacaktım size. Bu kuş havaya. Bu kuşu atacaktım. Bak kanatlarını daha yeni dizdi. Şöyle. Bu kuşu atacaktım havaya. Tamam mı? Bu benim kızıllarımdan. Meşhur kızıllarımdan.
ne zamandır başladı abi bu?
Bu geçen senenin yavrusu.
Ha, geçen senenin yavrusu.
Şu anda yavruya üflüyor.
Ha.
Yani şu anda bunu uçuracağım. Bunu uçuracağım. Bak yakın zamanda bunu size davet ederim. Bunu izlettiririm.
Tamam, olur olur.
Yani kuş fişekleri çok güzel. Uzaktan atması, her şey var kuşta yani. Cilveleri, her şey var. Ya bu kuşlarda yabancı kuş yok. Ben hep aynı kuşları besliyorum. Şu anda benim kuşlarımdan yani güzel para verip de isteyenler çok. Ben masamda bile, kendi masamda bile kaldırıyorum yani.
Peki peki Tayfun abi, en son böyle gerçekten güzel oynuyor dediğin kuşun ne zaman oynadı?
Vermiyorum. Abi geçen sene bir tane bozbenekli uçurdum bunlardan gene. Valla tam Murat kardeşimizin durduğu yerden giriyordu. elli metre, altmış metre, on altı on yedi sefer çıkartıyordu.
elli altmış metre on altı on yedi sefer.
Aynen. Ve geçenlerde gene Murat'ın e, gecekonduda uçurduğumuz yer var. Oraya kuş verdim yavru uçursun diye. Orada verdiğim yavru çok güzel performans sergiledi. Hatta dedim ki Murat gel kardeşim bunu kupaya atalım dedim. Murat dedi ki bizim kupayla ne işimiz olur? Doğru söylüyor. Bizim kupayla işimiz yok normalde.
Neden abi?
Ya ne bileyim, kuşlarımız zaten başarılı olduğu için bizim ihtiyacımız yok.
İstersen sesin gelmiyor.
Bilen biliyor zaten kuşlarımızı.
Ya ben kupaya atıp da yok puan almışım almamışım hiç umurumda değil zaten.
Anladım abi. Şimdi evet Murat abi, e, sen oradan sana da sözü uzatmış olduk. Seni de zaten YouTube kanalımızda seninle bir video yapmıştık.
Yok, sıkıntı yok. Evet.
İzleyen izleyicilerimiz eminim vardır ama seni de bir tekrar tanıyabilir miyiz abi?
Evet yapmışsın. Ha, sağ ol kardeşim. Abi ben Murat Dekli, çocukluğumdan beri bu işin sevdalısıyım. Yani kuşu seviyorum abi ben.
Namı diğer Sarı Murat.
Sarı Murat, Sarı Murat deyince tanırlar. yirmi senedir, yirmi iki senedir de sahiplendirme işi yapıyoruz. Tayfun'la da beraberiz. Tayfun'un burada uçuramadığı yavrular, yani zaman olmadığı için ben uçuruyorum. Götürüyorum gece konuda, gece konuda ben uçuruyorum. Orada canlı yayında herkese gösteriyoruz. Canlı yayın yapıyoruz. İzletiyoruz kuşlarımızı. Ondan sonra tezgahımıza atıyoruz. Görüldüğü gibi alıyoruz. Kuşlarımız, bak bakın bu kuşlar Almanya ve Hollanda'da gayet başarılı.
Türkiye'de peki verdiğiniz yerler?
Türkiye'nin zaten Türkiye'nin çoğu yerinde var. Ama genellikle yurt dışına gönderiyoruz. Oradan istiyorlar yani. Talep daha çok oradan, o taraftan. Orada izledikleri için. Şimdi burada herkes kanadını kesiyor, kuyruğunu kesiyor. Ya görmediğin kuşun kanadını kuyruğunu niye kesiyor? Önce bir uçur, gözünde bir gör, ondan sonra damızlık yap.
Evet.
Yerdeki kuşun kanadını kesmenin bir anlamı yok yani. Ki sen de şimdi bu kuşu uçurduğun zaman bize daha çok güven. Doğru mu?
Peki abi sana şey soracağım. Burada şu an kimlerden aldığınız kuşlar var? Yani bu soylar mesela sizin elinizdeki soylar nereden geliyor?
Abi ben sana anlatayım o zaman onu da. Ee, şimdi kuşları yıllar önce bizim bir abimiz vardı. Sedat abimiz, bu gitti Ankara'da. Ben gizlemem. Aldığım kuşu, beslediğim kuşu gizlemem kardeşim.
Tabii.
Saadet Bilgin'den aldı. O zamanın parası Muzaffer abi vardı. Muzaffer abiyle aralar çok iyi. Sağ olsun bizim abilerimiz var, yardımcı oldu. üç bin liraya bu kuşların anne babaya aldık.
Yıl
Ya doksan sekiz ya iki bin yılı.
o bayağı zamanda olmuş. O zaman da güzel para.
Ha, o aldı, o besliyordu. O besliyordu. beş altı sene o besledi. Burada e, Tuzluçayır'da gene e, oturuyordu. O da burada oturuyordu. Büyük iş adamıydı kendisi abimiz. Çocuğu burada vefat edince trafik kazası geçirdi. Adam rahatsızlandı. İzmir'e taşındı. İzmir'e taşındı, dedi ki Tayfun ben bu kuşları beslemeyeceğim. Bunlar sende kalsın dedi. Ben o kuşları aldım. Orada e, beslemeye başladım. otuz tane vardı bende. Bu kuşları uçurdum ben. Uçurdum. Çok güzel uzun fişek yapıyorlardı. Çok performanslılardı. Aldım uçurdum. Neyse bir süre uçurduktan sonra kuşlar gelip boş inmeye başladı. Bak ben her şeyin doğrusunu söylerim. Boş konmaya başladı. Gittim Cebeci Aydın abinin mezatı vardı. Mezattan gittim bir tane bozduman dişi aldım. O zamanın parası beş liraya falan aldım. Aldım kuşlarıma girdim. Kuşların altını yaptım abi. Onun öncesi bozuktu altları. Ama sonradan altlarını yaptım.
Peki şu an kümesinizde kimlerin kuşları var abi?
Benim tek, başka yok. Yabancı kuş yok. Benim tek kuşum var.
Misafir de mi yok abi aralarında?
Yok abi. Aha misafir. Aha burada burada. Aha.
He.
Aha bak bir tane var misafirim. Bozlar da onlardan. Bozlar da aynı kuşlar. Şimdi diyeceksin ki Arap ne alaka? Arap da bozkirlerden bir beyaza vurdum çıktı. Ee, Ünal abimin kuşlarından var. Ünal abinin kuşlarından var. Me- meşhur siyah incilerden. Sağ olsun bize hediye etti. Biz satmıyoruz. Onları besliyoruz. Bir çift verdi.
He sen şu an Ünal abinin siyah incilerden besliyorsun şu an.
Aynen bir çift var, besliyoruz. Abi e, yavru zaten çatıda, demin kaldırdım hatta size ayağında boncuğunu da göstermiştim.
Şey a, he aynen.
Yani Ünal abim benim e, çok sevdiğim bir abimdir. Elinde büyüdüm. Allah razı olsun. Yani kuşları da yani çok yere verdi. Kuşlar çok iyi. Gerçekten performans sergiliyor. Bir tane dumanlı perçemini seyrettim. Şimdi inkar edemem. Gördüğüm hiçbir şey inkar edemem. Kuş iki buçuk üç dakika fışkırdığını gördüm. Ben de öyle kuş olmadı. Kesinlikle olmadı. Yani İki buçuk dakika kuş fışkırır mı derler ama ben gözümle gördüm. Bu siyah incilerde var.
O senin dediğin iki buçuk dakika uçan kuşu videosunu biz şeyde de gördük. Ee, Bekir Aslan'la Hasan Karagöz. Buradan onlara da selam olsun.
O, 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 o.
Az izlenen videolarımızdan bu arada. Kuş uçurup
Evet, bu arada kuş uçurup, kuş gerçekten çok güzel bir kuşun uçup, çok güzel iki tane kuşun uçurulup çok çok az izlendiği ve bizim gerçekten başta sitem ettiğim hususlarla ilgili belirttiğim videolardan birisi. Çok güzel iki tane kuş uçurdular.
Evet.
Önemli olan şey kuşçunun bu kuş bunu yapıyor dediği zaman o kuşun onu yapması. Senin çünkü en önemlisi kuşunu tanıman, değil mi abi?
Aynen öyle abi.
Yoksa boşa emek harcamış oluyorsun.
Aynen öyle abi.
Kuşunu tanıyan çok değerli iki tane abimiz Bekir Aslan ve Hasan Karagöz. Çok güzel iki tane kuş uçurdular. Kuş on beş bin, video on beş bin izlendi abi. on beş bin mi?
Evet.
on dokuz, on altı bin izlendi.
on altı bin şu an.
Abi zaten biliyorsun bu siyah inciler şu anda çok meşhur kuşlar. Ve afaki paralara da satılıyor zaten şu anda biliyorsunuz.
Evet.
Yani Ünal abi Basri'ye de verdi onlardan. yirmi dört bin liraya mı ne verdi?
Siyah incileri hem Necdet Yıldırım'dan hem de Ünal Aynacıoğlu'ndan biliyoruz.
Evet. Evet, aynen. Aynen öyle.
Emeklerine sağlık.
Aynen öyle. Ünal abimiz de sağ olsun bizi hiçbir zaman üzmez. Yani hiç ben ağzımı açmadan çıkarır kutuya koyarlar. Çünkü elinde büyüdüm ben ona. Parayla marayla benim işi olmaz. Yani beni kardeşi gibi sever.
Abi
Zaten gittiğinde de sorarsın. Beni sor söyle. Demin arandı zaten senin yanında.
tamam. Aynen. Abi sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi senin bir yayından önce bir şey konuştuk. Bir iddian var. O e, iddianı bir burada dile getirir misin?
Abi yirmi metre, bakın elli metre yüz metre değil. yirmi metre nizami oynayan bir taklacı güvercine fokusu veriyorum.
Fokus yirmi metre nizami oynayan.
Fokusu veriyorum. Nizami oynayacak, sallamayacak hiçbir tarafını.
yirmi metre altı üstü yirmi metre diyorsun.
Nizami, he. E, aynen bak yüz metre yüz metre yüz tane yapsın deyip yalan söylemiyorum bak, anladın mı?
yirmi metre diyorsun.
yirmi metre bak yirmi, hani mazatatı tutuyorlar ya yüz metre oynuyor elli tane yapıyor diyorlar ya, ben yüz metre istemiyorum. yirmi metre nizami adam akıllı oynatsınlar. Nizami dediğim herkes biliyor zaten, anlıyor.
yirmi yirmi beş atlasın.
Aynen. Aynen.
dört beş takla.
Nizami kendini bozmasın yani, nasıl başladıysa öyle bitirsin.
dört beş takla gitsin değil mi?
Aynen. İşte yirmi metreyle başlayıp beş metreyle bitirmeyecek. <laughs> Anladın mı? yirmi metreyle standart, yirmi metreyle bitirecek, altındaki fokusu veriyor.
Standart oynayacak. Standart.
otuz beşte yirmi beş geçerliyi sayıyor musun abi? Mesela otuz beş seferde yirmi beş geçerliyi sayıyor musun?
Nasıl otuz beş? otuz beş metre.
Hayır, otuz beş sefer yapmış diyor.
Yok, otuz beş seferden
otuz beş sefer içinde yirmi tanesi geçerli diyor yani senin istediğin gibi diyor.
yirmi tanesi nizami mesela, yirmi beş tanesi.
Abi tabii ki.
Onu da sayıyorsun.
Tabii ki sayıyorum.
Hani illa tüm seferlerinin dört dörtlük olmasına gerek yok. Arada hata da yapabilir ama
Şşş, ya şimdi yok, arada hata yapmaz. Bak şimdi uzun gider ama kısa gidemez. yirmi metre diyorum ama yirmi beş metre gider ama beş metre gidemez.
yirmi beşin beşini yatırırsa
Abi yatırma diye bak, nizami oyun kuşu bizim dediğimiz nedir? Ya şimdi ben şimdi ben bu kelimeyi niye kullanıyorum biliyor musun?
yok yok yok. Şimdi yirmi metre yirmi metre nizami gitti. Zımba gibi gitti yirmi metre. yirmi beşte de artık yatırıyor. Bayağı bir gitti. Yatırmaya başladı.
Bayağı şimdi bayağı bir yatıran kuşu zaten sevmem ki.
yirmi metre giden, yirmi beş metre giden kuş yatırmaz zaten ya.
Ya yatırmaz.
Yatırmaz.
Nizami yirmi metreye giden kuş zaten dik gider.
Nizami oynar.
Bak nizami dememin
Böyle bir böyle
Yani.
sebebi de o.
bir böyle bir kuş varsa diyorsun.
Aynen.
Fokusu veriyorum. Kaç model araba?
Altındaki arabanın anahtarını anahtarını vereceğim.
Böyle emaneten bende dursun abi.
Al sen de al abi, sen de dursun.
<laughs> Focus kaç model abi bu?
O mu? İki bulur musun?
Ben sana bulayım o kuştan hemen.
Bul vallahi söz verdim.
Yok abi, kimden kimden bulayım?
Al anahtarı, söz verdim.
Olsa olsa bizi ararlar gelin çekin diye.
Abi <clears throat> sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bak şuradaki kuşlar arkadaş gösterir göstermez bilmiyor. Arasında biz bu kuşların hepsini izleyerek aldık.
Gösterir abi.
Bunlar da sattığımız kuşlar.
Bak bunlar da sahiplendirdiğimiz kuşlar. Bunların hepsini biz Face'imizde de var, YouTube kanalımızda da var.
Açarız abi.
Bunların hepsini biz birebir görüp birebir izlediğimiz kuşlar.
Ha, içinde hazır kuşlar var bunların.
Bunlar kırk metre içinde elli metre giden kuş da var. Ama peki kırk metre gidiyor, ne yapıyor sana? elli tane mi yapıyor? otuz tane mi yapıyor? Yok abi.
yedi sekiz on.
Yani başka ne yapacak? yüz metre giden kuş ne yapacak abi? En fazla beş, üç tane, beş tane yapacak yani.
E, pardon, yüz metre giden üç üç dört tane yaparsa öp başının üstüne koy.
Yani en fazla beş tane yapar ya. En fazla beş tane yapar.
Öp başının üstüne koy dediğin gibi.
Anladın mı? Bunun bak bu kuşların arasında çok uzun metrajlı giden kuşlar var mesela. Abi biz o kuşları bile sahiplendiriyoruz. Anladın mı? Abi biz bu kuşları
Dün de bunların altına canlı yayın yaptık ha kuşları.
tabii.
Uçurdular direkt havaya attılar yani bize.
Yani ben ben şöyle geçen gün mesela bir kuşçu abimizin yanına gittiğimiz zaman drone'la kuşun metraj ölçümünü yaptık. Yani bana mesela e, drone'la bunu ölçtükten sonra şey çok mümkün gelmiyor. yüz metreye bir kuşun çıkın bir kere gider.
Abi onu nasıl hesaplayacaksın ya? Bir de hesaplaması şey yani.
Bir drone'la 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 hesapladık.
Ha drone hesaplarsın. Bak kırk beş metre diyorsun, göremiyoruz diyorsun. Ne, ne kadar uzak görünüyor değil mi?
Tabii kırk beş metre bile çok yüksek bir mesafe.
yüz metreye bunlar nasıl hesaplıyor?
üç yüze götürdüm. Drone'u üç yüz metreye çıkarttığım zaman drone'u göremiyorduk yani.
Göremezsin ki.
Mesela kuş güvercinden de büyük.
Belki tabii canım, belki sinek kadar belki
Oyun stili ya bu. Başa böyle.
Şöyle abi boynun kırılacak gibi kalıyorsun öyle.
belki yani. Peki oranın hesabını nasıl yapıyorlar?
E işte altmış metreye biri diyor ki yüz otuz, biri diyor ki iki yüz, biri diyor ki üç bin.
Masada.
Mahmut abiye selam olsun, fırıncı Mahmut'a. Mahmut abi diyor ki bin metre.
Ya nerede görmüşler abi bir metreyi ya? yüz metreyi göremezsin ki bir metreyi göreceksin. Yapmayın kurban olayım ya.
Evet, bin metre çok ciddi bir rakam yani.
bin metre abi, bin metre
Allah
Bir metrede
ya.
Allah.
uçağı zor görüyorsun yani.
Ya
<laughs> Yok, uçağı
Abi canım ya.
uçağı yani ya insan gözü insan gözü yanlış anlamaz.
görüyorsun da yani onun uçak görüyorsun o seviyede.
Uçak nasıl bir şey? Nereden baksan bir elli altmış metre boyu var ya.
<laughs>
Kuşun şu kadarcık boyu var ya. Onu bin metrede sen nasıl göreceksin?
Ya sen biz drone'u çıkardık üç yüz metre, drone bile zor görüyor.
Yani ya demin görmedin kuşlar neredeydi? Yüksekteydi değil mi? Zar zor gözüküyordu. O kuşlar en fazla yüz elli metre yukarıdaydı.
O da en fazla.
Yani sen iki yüz metreden sonrasını görmezsin. Gözlerin çapaklanır ya.
Aynen aynen.
Yani.
Görme ihtimalin hiç yok. Abi valla hiçbir şey masada anlatıldığı gibi olmuyor.
Evet.
Hiçbir şey masada anlatıldığı gibi olmuyor yani.
Evet. O zaman abi bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Son kez söylemek istediğiniz bir şey ve izleyicilerimiz sizle tanımayanlar için söylüyorum. Sizle nasıl iletişime geçebilirler?
Abi biz zaten e, Murat'la beraber bir kader birliği yapıyoruz. Canlı yayın yapıyoruz. Yani ikimiz.
Emeğinize sağlık abi.
Yani e, ha, sahiplendirme yapıyoruz buradan.
Sahiplendirme yapıyoruz.
Beraber ikimizin kanalı var. E, YouTube kanalı.
Murat ve
Murat ve Tayfun e, Canlı Mezat diye geçiyor.
Murat Tayfun Canlı Mezat.
Yani yani buradan bizi izlemek isteyen olursa eğer pazartesi, cuma günleri canlı yayın yapıyoruz.
Murat Tayfun Canlı Mezat.
Buyursunlar, bekleriz. İşimizi layıkıyla düzgün bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
He, sen de haldesin zaten bir
Köpeklerimiz de var.
Yani
yandan.
Aynen.
Dükkan var orada.
Tabii yandan
aynen.
Ulus'ta.
dükkan var.
Ben yirmi
Ulus'ta mesela hale giden mutlaka Murat abinin yanına gidip bir çay içsin derim. Ee, evet ben ben şahsen her gidişimde hale uğramaya çalışıyorum.
Gel, çok sağ olsunlar geliyorlar ya, hiç boş bırakma. Allah herkese Allah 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 razı olsun, herkes de geliyor. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Güvercin kuşçular kuşçular çarşısı diyelim oraya.
Evet, evet. Akvaryumcular Çarşı'da.
Ben de abi burada bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Sıkıntı değil kardeşim.
Kardeşim ayağına sağlık.
Buradan da tekrar söylüyorum, Türkiye'nin neresinde olursa olsun uçan güvercinim var dediğiniz anda çıkıp gelmeye biz hazırız. Videonun altında açıklamalar kısmında bulunan telefon numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizden ricamız WhatsApp üzerinden yazarsanız yedi yirmi dört yazabilirsiniz. Biz de hevesle çıkıp Türkiye'nin farklı farklı yerlerinde içerik üretmek için hazırız abi.
Çok güzel konuşuyorsun vallahi, helal olsun sana. Vallahi kuşum
Aynen öyle valla. İş,
AlaTürkiye olarak.
var diyorsan diyor, Türkiye'nin bir ucuna, dünyanın bir ucuna giderim diyorsun.
sen de işini işini layıkıyla
Bak helal olsun.
Dünyanın da bir ucuna gideriz.
yapıyorsun.
Evet, pasaportlarımız falan her şeyimiz hazır.
Yani. Aynen öyle.
E bu karşı taraftan masrafları talep ediyoruz. Çünkü
Yani.
Tabii canım.
siz de hak verirsiniz ki, siz de hak verirsiniz ki bizim Türkiye'nin her tarafına diyoruz ama oralara biz kendi cebimizden gidelim
Tabii canım, kolay değil yani.
Tabii ki.
desek biz top atarız.
Yani.
AlaTürkiye bir ay daha yürür. Ondan sonra kanalı satar çekiliriz.
Aynen, aynen. Tabii canım, aynen. Kolay kolay bir şey değil.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun. Ben seni ben bir daha çağıracağım.
Var bir masraf.
Kuş başlatıp çağıracağım.
Tamam abi.
Hatta iki tane başlatacağım.
Buradan da sözümüzü izleyicilerimizle beraber almış olduk.
Hangisini beğenirsen uçuracağım. Yani he. Bir daha çağıracağım kardeşimi. Hatta kuş uçuracağım. Metraj, metraj, atış nasıl? Sen de kameraların sağlam zaten. Çekersiniz, millet de neyine baktığını görürler yani.
Evet, drone da getireceğim.
Heh.
Drone'la da metrajını ölçeceğiz abi.
Aynen öyle. Tamam kardeşim gel.
Evet.
Vallahi kaldıracağım, seyrettireceğim.
Buradan da tekrardan bizi izlemiş olduğunuz için
Yani. Bak farklı bir renk kuş uçurmayacağım bak. Benim kuşlarım boz. Boz dumanlı, boz kirli. Başka kuş yok. Bir gökmek atarım sana, aldanma yani ha. Bak söylüyorum, açık konuşuyorum.
<laughs> tamam.
Boz, boz dumanlı, boz kirli. Başka kuş yok bende.
Boz. Sadece boz uçuruyorum diyorsun.
Ha bunlardan başka kuş at.
Tamam abi.
Yani.
Bunlardan bir tane
Şey makine tüfek gibi çatı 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 gidiyordu vallahi. Ya işte nasip olmadı ya.
nasıl yani?
Keşke şimdi bir tanesi olaydı da şurada size ataydım yani.
Hayırlısı olsun abi.
Yani.
Herkese izlediği için ben de çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Çünkü o yorumlarınızın her birisini ben gece yatakta yatarken bir o tarafa dönüp bir bu tarafa dönerek bütün yorumlarınızı özenle okuyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.